Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün elimde Barbie var. Barbie'ye genç odası yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hadi gelin başlayalım. Şimdi malzemelerim, bunu yine biliyorsunuz, böyle bir fon kağıdım var. Renkli. Her renk var içinde. Bunun içinden kullanacağım. Sonra zemin için böyle taşlar buldum. Bir duvarı da genç odası yapacağım için biraz baktım. Bir tek renkli bunlar vardı. Böyle kısım kısım kullanabilirim. Keserim bunları. Biliyorsunuz bunlardan yine daha önce Moana'ya yatak çarşafı yapmıştım. Bir de 3 tane mukavvaya ihtiyacımız var. Bunlar da 35'e 50. Ama yine siz kendi boyutlarında, yani siz nasıl isterseniz küçük büyük kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benimkiler 35'e 50. Şunları birleştireceğim. Yine silikonla yapıştıracağım. Silikonla yapıştırmadan önce isterseniz, hani kaldırmak isterseniz, katlayıp kaldırmak isterseniz böyle bantla yapıştırabilirsiniz. Ya da silikonla yapıştırabilirsiniz. Eğer sabit yeriniz varsa böyle durabilir. Ya da oynadıktan sonra kaldırmak isterseniz demin yaptığım gibi bantlayabilirsiniz. Evet, şimdi iki duvarımı oluşturdum. Şimdi bu iki duvara fon kağıtlarından zemin ayarlayacağım, yapıştıracağım. Şöyle duvar kağıdı yapacağız. Altlarını düz kullanacağım. Çünkü şu kafalardan kullanmak istiyorum. Ya da bir duvarı böyle desenli yapabiliriz. Şimdi beyaz tutkalla yapıştıracağım. Şimdi yapıştırdık. Bir duvarı pembe yaptık. Şimdi buradan şöyle şu fotoğraflardan bu kendinden yapıştırmalı. Böyle. Böyle rengini alıyor. Transparan bu. Bir tane de şunu mu kullansak? Şunu kullanalım. Şimdi duvara böyle yaptık. Bu boşluklara çerçeveler de asabiliriz. Bir tarafı da böyle pembeli yapalım. Şu ortaya da bir tane farklı bordür atarız. Yine beyaz tutkalla. Siz fırçayla da sürebilirsiniz. İnce bir fırçayla.
Ben de böyle bordür yapıyorum farklı renkten. Bir duvarımız farklı, bir duvar farklı olacak. Yine Şen ablanın sevdiği renkler bunlar, pembeler. Barbie'ler de çok seviyor galiba pembeyi. Barbie'lerde de çok fazla pembe var. Basit bir oda yapımı. Evet, iki duvarımız hazır. Buralara da bordür geçebiliriz. Birazcık ince kağıt olduğu için kırıştı. Oraları da kapatırız. Şimdi alta isterseniz bunu yine buraya yapıştırabilirsiniz. Ya da ara ara değişik şeyler koyacağım, yapıştırmak istemiyorum derseniz yine bunlar hobi dükkanlarında böyle satılıyor arkadaşlar. Evet, böyle bir oda yaptık. İçine bir iki bir şey koyalım. Daha tabii bu bitmedi ama diğer videolarda bir tane yatak yapmak istiyorum. Ranza yapmak istiyorum şu üst kısma. Bir iki farklı düşüncem var. Ona devam edeceğiz. Ben sadece odanın iki duvarını ve fonları nasıl yaptığımı göstermek istedim. Bir de aksesuarla görelim. Evet. Şimdi böyle daha önce yaptığımız yatak ve ayna vardı. Onları koyuyorum. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl oldu. Barbie'miz de bir baksın bakalım. Tabii duvarlara daha resimler, bir sürü şeyler gelecek. Şu anda boş ama tamamlayacağız. Ay, renkler çok güzel olmuş Şen abla. Evet, duvarlar biraz boş olmuş ama olsun. Evet, masamın üstü de boş. Farklı şeyler yapacağız. Bekliyorum bakalım daha neler yapacak Şen abla. Hadi izleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada Instagram hesabından da bizi takip etmeyi unutmayın. Şen ablanın videolarını takip edin. Tamam mı? Hadi bay bay.